Esentepe Parkı'ndayız. Arkadaş anılarıyla dolu akşam, masalarda kaçardı tutmasam, yalnızlıktan korkan tahta masalar. Bu dizelerle başlayan Hüseyin Avni Kunduracıoğlu'nun küçük alıntılar şeklinde size aktarabileceğim burayla ilgili sözlerini okuyorum. İsminden de anlaşılacağı gibi kasabanın en serin bölgesiydi. Tepe olması her daim esintiyle karşılaşmamızı sağlardı. Şimdilerde pek kullanılmasa da bu bölgeye eskiden gazino, topbaşı ya da top tepesi de denirdi. Merdivenlerden Esentepe'ye ulaşmadan önce biz çocukların ve hatta büyüklerin uğrayacağı bazı mekanlar vardı. Boşluğun sağ tarafında altı yedi bölümden oluşan küçük bir hayvanat bahçesi bulunmaktaydı. Bu kafes bölümlerinde tavşanlar, keklikler, domuzlar, sülünler, güvercinler ve tilki gibi hayvanları görmemiz mümkündü. Ama bizi en çok ilgilendiren ve en çok ilgimizi çeken bölüm kuşkusuz tavus kuşlarının olduğu bölümdü. Şimdilerde müze bahçesine alınan büyük bir aslan heykeli ve lahitler çocukların oyun alanları arasında yer alıyordu. O yıllarda Esentepe'yi farklı kılan sadece akşamları renklendirmesi değildir. Esentepe akşamki canlılığını gündüzleri de sürdürmektedir. Ama gündüzleri akşamdan farklı kılan bir özelliği vardır. O yıllardaki Esentepe'nin gündüz kuşağını bir nevi kadın, kadınlar matinesine benzetebiliriz. O yıllarda akşam balolarının da yapıldığına tanık olur, olunan Esentepe Parkı'nda seyyar fotoğrafçılar günün her saatinde görülebilirdi. Evet, Hüseyin Avni Kunduracıoğlu özlediğimiz eskilerin Esentepe'sini eserinde bize böyle anlatmış.
Hayırlı olsun.